Merhaba, merhaba. İşlemler konusuna başladık. Sayfa yirmi sekiz ve yirmi dokuzu çözeceğiz. Bir marketin haftanın altı gününde satışlardan elde ettiği para miktarları yukarıda tabloda verilmiştir. Tabloya göre bu markette pazartesi ve salı günleri toplam kaç Türk liralık satış yapılmıştır diyor. Pazartesi ve salıyı toplamamı istiyor. Yani yirmi dört bin iki yüz on beş ile on sekiz bin kırk üçü toplayacağız. Burada önemli olan basamak sayıları eğer aynıysa alt alta denk getirmek. Eğer birisi eksikse sağdan sola doğru yazmak. Bundan sonra yapacağınız hareket bütün sayıları sırası birler basamağından başlayarak toplamak. A şıkkının cevabı kırk iki bin iki yüz elli sekiz Türk lirası. Cuma ve cumartesi günleri toplam kaç Türk liralık satılma yapılmıştır? Şimdi bu sefer de cuma ve cumartesiyi toplayacağız. Yani otuz iki bin yüz yirmi dört ile elli dört bin altmış sekiz. seksen altı bin yüz doksan iki yaptı Bursa şıkkının cevabı. Haftanın ilk üç günü toplam kaç Türk lirası demiş. Haftanın ilk üç günü dediği için pazartesi, salı ve çarşambayı toplayacağız. on sekiz bin kırk üç ve çarşamba günü on yedi bin sekiz yüz seksen beş topladık. beş, sekiz, on üç. Eldemiz bir. Şu tepesine de yazabilirsiniz. sekiz, on iki, on üç, bir de elde on dört. Yine elde bir. sekiz, on, on bir. on birin biri yine elde bir. on beş, on dokuz, yirmi, yirminin sıfırı bu sefer elde iki. iki, dört, altı. Toplam altmış bin yüz kırk üç. Cumartesi günü cuma gününden kaç Türk liralık fazla satış yapılmıştır? Bakın fazla satışı sorduğu zaman aradaki farkı soruyor demektir. Yani büyükten küçüğü çıkaracağız. Şimdi cumartesi daha fazla olduğu için elli dört bin altmış sekizden otuz iki bin yüz yirmi dördü çıkaracağız. sekizden dört çıktı dört, altıdan iki çıktı dört, sıfırdan bir çıkmaz, komşudan aldım üç, verdim burası on oldu. ondan bir çıktı dokuz, üçten iki çıktı bir, beşten üç çıktı iki. yirmi bir bin dokuz yüz kırk dört. Salı ve çarşamba günlerinde yapılan satışların toplam miktarı perşembe günü yapılan satış miktarından kaç Türk lirası fazladır? Yine aradaki farkı soruyor ama ilk önce biz salı ve çarşambanın toplamını bulacağız. Sonra perşembe ile karşılaştıracağız. İlk önce biz salı ile çarşambayı toplayacağız. Yani on sekiz bin kırk üç ile on yedi bin sekiz yüz seksen beşi toplayacağız.
dokuz. Hızlı bir şekilde topladım. otuz beş bin dokuz yüz yirmi sekiz. Perşembeden fazlalığını soruyor. O zaman biz otuz beş bin dokuz yüz yirmi sekizden Perşembe günü çıkaracağız. Çünkü salı ve çarşambanın toplamı perşembeden fazlaymış. O zaman büyükten küçük çıkaracağız. ikiden beş çıkmadı. Buradan aldım sekiz. Kaldı. Buraya verdim on iki. on ikiden beş çıktı yedi kaldı. sekizden sıfır çıktı sekiz. beşten sıfır çıktı beş. üçten iki çıktı bir. on beş bin sekiz yüz yetmiş sekiz fazlalık varmış. Ahmet Bey aşağıda fiyatları yazılı otomobil ve motosiklet aldı. Satıcıya yetmiş dört bin T L veren Ahmet Bey kaç Türk lirası para üstü almıştır? Kalan parayı bulmak için ne yapacağız ilk önce biz? Aldığımız ürünleri toplayacağız. Sonra kasaya verdiğimiz, yani satıcıya verdiğimiz paradan çıkarmamız lazım. O zaman ilk önce biz aracın parası ile pardon aracın parası ile motosikletin parasını topluyoruz. Topladıktan sonra yetmiş üç bin seksen dokuzmuş ikisinin toplamı. Biz yetmiş dört bin lira vermişiz. O zaman biz bundan yetmiş üç bin seksen dokuzu çıkaracağız. Para üstünü bulabilmek için. Hep mantık böyledir. Yani yaptığınız alışverişi toplarsınız. Sonra satıcıya verdiğiniz paradan çıkarırsınız. Şimdi bakın burada bayağı bir çıkmaz var. Buradan aldım üç, buraya verdim on. Buradan bir tane aldım, burada kaldı dokuz, buraya verdim on. Eldeleri düzgün yazmazsanız işlem her zaman yanlış çıkacaktır. Birler basamağına kadar verdim. Sonra normal çıkarma işlemimi yapıyorum. Alacağı para üstü dokuz yüz on bir lira. Aşağıdaki motosikletin fiyatı bisikletin fiyatından kaç Türk lirası fazladır diyor. Aradaki fazlalığı sorduğu için yine büyük olanın fiyatından küçük olanın fiyatını çıkaracağız. dörtten altı çıkmaz. Buradan aldım bir. Buraya onluk verdiğim zaman on dört. on dörtten altı çıktı sekiz. birden dokuz çıkmaz. Yine komşudan aldım sekiz. Yan tarafa verdim onluk. Bir de burada vardı on bir. on birden dokuz çıktı iki. sekiz bin iki yüz seksen lira fazlaymış. Toplama işlemlerini yapınız diyor.
Herhalde çoğunuz yapmışsınız. Ben hızlı bir şekilde toplayacağım. beş üç daha sekiz, yedi bir daha sekiz, sıfır yedi daha yedi, dört üç daha yedi, beş bir daha altı, dört iki daha altı, sıfır yedi daha yedi, beş üç daha sekiz, iki. Ben burada birazcık yazarken alt alta yazamıyorum ama siz yazdığınız sayılar her hizada olsun yani. yedi iki daha dokuz. Ben şimdi sığdıramıyorum. Siz bunları sığdıracaksınız. Sadece burada önemli olan ellere dikkat etmek. Bu şekilde devam ediyor. Hepsini yapmama gerek yok. Çıkarma işlemlerini yapınız demiş. Burada sadece sıkıntılı olanları çıkartayım ben. Ee, sıkıntılı nerede var? Mesela şu E'de var. beşten üç çıktı iki. Şimdi ikiden sekiz çıkmaz. Buradan aldım sıfır kaldı. Buraya verirsem on iki oldu. on ikiden sekiz çıktı dört. sıfır çıktı sıfır. Yine ikiden dokuz çıkmaz. Buradan aldım sekiz. Bu yan tarafa verdim. Burası on iki oldu. on ikiden dokuz çıktı üç. Burada sekiz kalmıştı. sekizden beş çıktı üç. Yani önemli olan ellere dikkat etmek. <coughs> altı. Verilen, şimdi toplama işleminde verilmeyen elemanı bulmak için şu aralardakilere biz işlemin sonucundan verilen toplananı, verilen toplananlardan birini çıkaracağız. Hep böyle yapacağız. Yani sonuç toplama işleminde böyle bulunuyor. Sonuçtan ara toplananlardan biri soruluyorsa sonuçtan her zaman toplananlardan birisi çıkarılarak bulunur. Mesela birini yapayım, Adana'yı yapayım. dört bin iki yüz doksan ikiden üç bin yedi yüz elli dördü çıkaracağız. ikiden dört çıkmaz. Yine aldım sekiz kaldı. Verdim on iki oldu. on ikiden dört çıktı sekiz. sekizden beş çıktı üç. ikiden beş yedi çıkmaz. Buradan aldım üç kaldı. Buraya verdim on iki oldu. on ikiden yedi çıktı beş. üçten üç çıktı sıfır. Yani aradaki toplanan beş yüz otuz sekizmiş. Başına sıfır koymuyoruz. Sayıların başına sıfır olmaz. Bu noktaya gerek yok. Şimdi çıkarma işleminde eksileni sorarsa, şimdi biz ne yapıyorduk? Buradaki sayıdan buradaki sayıyı çıkarıyoruz, alttaki sayıyı buluyoruz. Şimdi bize eğer burayı sorarsa biz fark ile çıkan sayıyı bu sefer toplayacağız. Çünkü buradaki sayı her zaman daha büyüktü değil mi çıkarma işleminde? Onun için yukarıdaki sayı daha büyük olduğu için eksilen sorulursa bize, eksilen sorulursa çıkan ile farkı her zaman toplamamız lazım. Mesela Bursa şıkkı için yetmiş iki bin dört yüz otuz beş ile dört bin üç yüz seksen altıyı toplayacağız.
on bir, on bir, on iki, sekiz, altı ve yedi. yetmiş altı bin sekiz yüz yirmi bir yapıyor. sekiz. Şimdi eksikleri soruyor. Burada şöyle, burada adım adım gitmesi daha rahat. Mesela hangi sayıyla altıyı toplarsak dokuz yapar? üçü. dört, iki de altı tutmuş. Tabi burada sırayla takip edin çünkü elde çıkabilir bazen. yedi ile neyi toplarsam iki yapar? Şimdi yedi ile bir şeyi toplarsan iki yapmaz. on iki yapar. on ikinin ikisiymiş demek ki o. yedi beş daha ne yapıyor? on iki. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz altı daha on dört. bir de elde var on beş. Bakın tutuyor. <coughs> Bu şekilde takip ede ede gideceksiniz. Mesela C yapalım. üç, altı, bak burada da hata yapmış yazı çizerken. üç, altı daha dokuz, tamam. Hangi sayıyla biri toplarsam yedi yapar? altıyı. sıfır ile neyi toplarsam yedi yapar? yediyi. Sonra sıfır, dört daha dört. üç ile de ikiyi toplarsam beş yapar şeklinde. Çıkarmada da normal çıkarma uygular gibi yapacağız. üçten iki çıktı bir, tamam. Hangi sayıdan altı çıkartırsak sekiz kalır? Bu sayı sekizden büyük bir sayı. sekizden altı fazlalık bir sayı. sekizden altı olan sayı kaç? dört. He, demek ki on dörtten çıkarmış. on dörtten çıkardığına göre komşudan almış. Bak buradan aldığı zaman bir kalmış. Buraya vermiş on dört olmuş. birden bir çıktı sıfır olmuş. Tutuyor. dokuzdan neyi çıkartırsak dört yapar? beşi. Mesela bu. üçten dokuz çıkmaz. Hangi sayı bu? on üç. Demek ki komşudan aldık. Unutmayın, komşudan bir tane aldık. Şimdi hangi sayıdan dört çıkarsa bir kalır? beş. Ama biz yan tarafa da verecektik. O zaman demek ki buradaki sayı altıymış. altı idi. Yan tarafa verince beş kaldı. beşten dört çıktı, bir oldu. Tutuyor. birden altı çıkmaz. on bir demek ki burası. on bir olmuş. on birden altı çıktı, beş kalır. O zaman yandan biz bir tane aldığımızı varsayacağız. Aldığım zaman kaç oluyor? yedi kalıyor. He. yedi hangi yedi? on yedi. on yediden neyi çıkartırsam dokuz kalır? sekize. Bunun on yedi olabilmesi için de yandan yine alacağız. E, o zaman burada yedi kalıyor. yediden neyi çıkartırsak beş kalır? ikiyi. Demek ki buradaki sayı iki olacakmış.